Düzce Üniversitesi'nde devam eden bir inşaatın vincine çıkan genç bir işçi inşaatın vincine çıkarak intihar girişiminde bulundu. İnşaatı üstlenen teşoran firmadan alacağı olduğunu iddia eden işçiyi vazgeçirmek için arkadaşları devreye girdi. İkna etmek için yoğun çaba harcayan arkadaşları ve polis ekipleri uzun uğraşlar sonucunda TK isimli genci aşağı inmeye ikna etti. Aşağıya inen genç için polis ekipleri inceleme başlattı.